Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde farklı bir örnek çalışması yapacağız sizinle birlikte. Hemen dairesel komutumuzu alıyorum. Yarıçapı 15 olan, şöyle yakınlaşıyorum. Tekrar Enter'a bastığım gibi komutumuza tekrar girebiliyoruz. Yarıçapı 10 olan. Bakın bunun merkezinden sağ tarafa doğru yön göstererek 30 gidip yarıçapımızı 10 diyorum. Sonra arkadaşlar bakın yine aynı merkezden sağ tarafa yön gösterip 70 geliyorum ve yarıçapına 20 enter, tekrar enter'a bastığımda tekrar yarıçapı 25 enter olarak, evet, şuradan şunun kuadranttan yukarıya doğru yön göstererek mesafemin 50 olduğunu görüyorum ve yarıçapının 5, tekrar enter'a bastım. Yarıçapımın 15 olduğunu görüyorum. Arkadaşlar burada hemen şunun merkezine sağa doğru yön gösteriyorum. Oranın mesafesi düz bir çizgiyi çizmek yerine yine 50 enter dedim. Yarıçap değerlerini giriyorum. 10'a 20 derece arkadaşlar. Bakın burada rotate komutunu kullanacağım. Objemizi seçip enter. Bakın buradan merkezini seçtikten sonra bakın komut satırına bakın copy referans var. Copy yani C enter dediğim gibi. Şimdi kopyalayarak 53 derece ne yaptık? Buraya parçamızı taşıdık arkadaşlar. Şimdi şuralarda T çizimlerimiz var. Buralarda da var. Line alıp arkadaşlar buradan yine sağ tuşla, tam burada mı komuttayken değil de arkadaşlar buradan çıkmıyor ama neyse arkadaşlar şu anda burada maalesef çıkmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gidiyorum. Line komutunu aldım. Snap'lardan setting diyorum. Hepsini kapatıp teğet aktif olsun. Bunun teğetiyle bunun teğetini aldım. Sonra bununla bu. Sonra bununla bu. Sonra arkadaşlar tekrar terimle bunları bulayabilirim istersem. Gerek yok. Burada tan radius var. Draw circle tan radius arkadaşlar ve burası ve yarıçapı 35 arkadaşlar. Burada da aynı değerden var. Tabi burada da Şu snap komutlarını açalım arkadaşlar. Çünkü aynı şey değil. Tıklıyorum. Zaten rotate'inden teğetini alıp 35 diyoruz. Şurada da var arkadaşlar. Tıklıyorum ama tan komutuna girdim. Burası, burası ve yarıçapı 15 olsun. Evet, trim yapıyorum. Burada yanlışlıkla fazla yaptık. Evet, şuralarda budadık. Burada arkadaşlar bakın geliyorum arc'lardan center start end diyorum. Center start ve de end arkadaşlar. Center start, pardon. Aynı komutu buradan girebiliriz. Sağ tuşla direkt arka giriyor. O yüzden dolayı buradan girmemiz gerekli arkadaşlar. Evet, sonra da tr enter enter dediğimizde buraları budama işlemi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parçamız da bu şekilde oluşmuş oldu arkadaşlar. Hemen parçamızı ölçülendireceğim. Evet. Buradaki arkadaşlar merkezler arasındaki ölçü farklılığı şöyle bir tane, evet, bazı şeyler için şöyle ölçülendirmemiz şart arkadaşlar. Yarıçap ölçülendirmeleri yapacağım.
Evet arkadaşlar, eksik olan bir ölçümüz kalmadı galiba. Görmüş olduğunuz gibi bu parçamızda ne yapmış olduk arkadaşlar? Tüm çizimini tamamlayarak bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.